Evet arkadaşlar, sizlere atlı karıncaları çekiyorum. Evet, çocukken çok heves ederdim. Evet, çok kişinin çocukluğunun hatıralarıdır bu, inanın. Burası deniz kenarında bir lunapark. Gördüğünüz arka taraftaki deniz. Evet, burası Tekirdağ sahil lunaparkımız. Evet, burada maket olaraktan ineklerimiz de varmış. <laughs> Evet arkadaşlar. İneklerimiz. Evet. Evet. Bakın. Çok güzel. Deniz ve bunlar da ineklerimiz. <laughs> Evet. Ama ne? Bu ne? Burada ne bulduk? İnek. İneğin buz yavrusu. Buzağı. Merhaba. Evet, bu yavrusu. Bu da bir annesi yapalım. Birine baba diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi Tekirdağ sahil. Harika. Evet, bizler gezmeye devam ediyoruz. Gezmeye devam ettiğimiz sürece sizlere de